Herkese merhaba. Bugün Blackpink'in İce Cream dansının zepeto olarak geleceğini konuşacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca videoya like atarak beni destekleyebilirsiniz. Blackpink Ice Cream'ın dansını zepeto olarak yapacağı söyleniyor fakat daha açıklanmadı. Blackpink resmi YouTube kanalında dans pratiğin zepeto halinin bir kısmını paylaştı. Zepeto hali de güzel ama kendi halleriyle yasalar daha güzel olurdu. Fakat ne olursa olsun işin içinde Blackpink varsa onları destekleyeceğiz. Şimdi paylaştıkları zepeto dansına bakalım.
Ice cream.
Jisoo önde durmuş, çok güzel. Rose arkada ama olsun. Ben çok sevdim, keşke kendileriyle olsaydı. Düşündüğünüz üzere Selena dansta olmayacak. Eğer olsaydı paylaştıkları zepeto dansında olurdu. Keşke Selena da olsaydı. Sizler de zepeto dansı hakkında düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.